Cemal merhaba. 25 trilyon sana çıksa Milli Piyango ikramiyesi ne yaparsın?
Bana amorti çıkıyor zaten Allah. Gerçek değil bu. Gerçek değil.
Amorti mi çıkıyor?
Yani o bilet alıyor, amorti çıkıyor. Kendi param, yani biletin parası düşüyor da. Ben iddiada kazanayım diyeyim yani.
Peki yok, çok para çıksa ne yaparsın?
Yakarım.
Parayı mı yakacaksın?
Ne yakmam ki? İşte kağıdı yakmaya herkes alışıyor. Pamuk bile kağıt topluyor lan. İlk pamuk demirden, demir daha ağır mi? Pamuktan. Doğru.
Cemal, niye yakasın parayı?
Ya.
Cemalettin mi adın? Cemal mi Cemalettin mi?
Vallahi fark etmez. <laughs> Ne adım ne derlerse. Usta doğru.
Peki Şimdi şey yapsan yani böyle çok paran çıksa.
Evet, sil canım. He. Tamam, devam devam. Gülme anından sıfır. He, tamam doğru.
Tamam. Peki Cemal, çok paran olsa ne yaparsın onu soruyorum. Yakmayla olur mu?
Roma'yı yakarım Allah Allah, Kenan Doğulu gibi. Kenan Doğulu ne yapmış? Hiçbir şey yapmamış. Daha doğuyu batıyı öğrenmiş. Doğrudur. Zaten Kenan Doğulu. Ne doğuya basın ki Atatürk. Hep kuzeye bakıyormuş. Doğru abi. <laughs> Atatürk kuzeye bakıyormuş. Yani İlk hedefin Akdeniz'e, kuzeye bizden başka bakan yok.
Neye güzel bakıyormuş?
Baksana Karadeniz.
Cemal, konumuz Milli Piyango'ydu, sen getirdin Karadeniz, Akdeniz.
Ben zaten Gökdeniz'den üstünüm. Ben Celalettin Aygün'üm derim. Desene. Ben boyumla boya gol atarım ama baskette var, futbolda yok, teniste de var. Ben oğlum <laughs> adamlara kaç senedir penaltı yarışamıyorum lan Panayır'dan beri.
Ya çok paran olsa ne yaparsın Cemal? Bunu söyle bana.
Şu adama veririm. <laughs> O adam Sigara içmediği için verin sigaramı versene.
Verirsin?
Allah'ın sesi. Vallahi ben de Vallahi yakarım ben kendi sigaramı yakarım lan.
Peki bize de verir misin çok paran olsa?
Ya kötü ateşimi.
Yok, çok paran olsa bize de yardımcı olur musun?
Yok vallahi Almanya'ya yakarım.
Almanya'yı niye yakıyorsun? Biraz önce
Kenan yanına giderim beraber tutuyor şarkı söylüyor. Ne diyor?
Nasıl?
Beraber Bıraktım.
Sigarayı bir bırak da öyle konuşalım. Ayıp olmaz mı izleyicilerimize karşı?
Ramazan'daki bugüne o sanki yılbaşının birinci günü ikinci günü atlıyor. Yakın. Ateşiniz var mı?
Biraz sonra vereceğiz biz sana ateş Cemal.
Çamağa getir.
Bir dakika bekle.
Yok sonrasına gerek yok hemen.
Ama bir röportajımızı tamamlayalım.
Aynen sigara içerken daha konuşurum ben.
Ama çok ayıp böyle sigarayla. Hem sigara sağlığa zarar.
Eğer sağlığımın yanında sigara içmişim diyor. Burada yara var diyor.
Ha.
Penaltı yarışıyordu. Yani adamın ana şabası da. Penaltı bir türlü.
Sen bilet aldın mı?
Yok almayı düşünmüyorum. Versene lan.
Almayacaksın.
Kız.
Ya almayacaksan çıkmaz para. Al belki çıkar.
Ha, babam alır. <laughs> Ben almazsam başkası alır öyle değil mi? Başkası parası bana düşüyor. Versene lan ateşi.
Düşer mi sana?
Ne yere düşüyor bazen attı mı diyor.
<laughs> O zaman sana da düşer. Peki Cemal sağ ol. Bizi kırmadın, röportaj yaptın.
Ben yakacağım dedim.
Dur yakacağız bir bırak. Ondan sonra sen de son kez izleyicilerimize neler söyleyeceksin?
Almanya.
Zilelilere.
Zilelere mi? Zileler çok ileri dur. Ha şundan üç kaçısı yok. Ana avrat dümdüz gider kamerayı yine arkadan çekerler.
Öyle mi?
Ben o tarafı da görüyorum da.
Peki. Teşekkür ediyorum Cemal. Çok sağ ol.
Saatin kaç? Ben kasıyor.